Değerli izleyiciler, simit fiyatıyla en uygun lezzet seçeneklerimizin başında geliyor ancak fiyatı ucuz olsa da tabii ev simidinin tadı bir başka oluyor. İşte size çıtır çıtır bir ev simidi yapmanın kolay yolu.
Simit tartışmasız kahvaltımızdaki yediğimiz ürünlerden belki de en güzeli. Peki simidi hani sokakta değil de evde yapmamız mümkün mü? Evet, mümkün. Bize onu tabii ki Sahrap Soysal anlatacak. Pera'ya geldik. Vallahi yapabilecek miyiz?
Yaparız yaparız tabii ki Emre, hiç merak.
Kolay mı bir kere hemen?
Kolay kolay. Zaten hanımlar mayalı hamuru çok çabuk tutarlar. Hemen bir mayalı hamur. Bir iki püf noktası var, onu göstereceğim, o kadar.
Ondan sonrası basit diyoruz.
Basit.
İlk olarak ne yapıyoruz?
Şimdi ilk önce şu biz mayayı birazcık şu sütün, ılık sütün içinde hafif erimesi için onu şöyle yoğurup bekleteceğiz.
Kıvamı nasıl olacak Sahrap?
Şimdi kıvamı bunun kulak memesi yumuşaklığında olacak. Ben mayanın üstüne şekeri ve tuzu da ilave ediyorum mayanın üzerine.
Şimdi mayamız hazır.
Mayamız hazır.
Mayayı hazırladık hanımlar diyoruz.
Evet doğru, 500 gram kadar unumuz vardı. Unumuzu ilave ettik. Maya, tuz ve şekeri sütün içinde erittik ve ilave ettik. Buna şöyle 50 gram kadar sıvı yağ gevreklik vermesi için sıvı yağ, ayçiçek yağı koyuyoruz.
<laughs> Zeytinyağı mı, ayçiçek yağı mı? Ayçiçek yağı. Herhalde işin tek zor tarafı bu.
Kolay. Bu kadar, bu kadar.
Bitti, bundan sonrası bitiyor zaten yani.
Bundan sonra bir dinlenmeye alacaklar tabii. Hanımlar bilir onu zaten.
Erkekler bilmez mi?
Erkekler, aslında simiti erkekler bilmez. Ama erkekler de çok güzel yemek yaparlar.
Bilmezler. Şimdi hamurumuzu nasıl bir şekle mi getirmemiz gerekiyor?
Evet, şimdi bunu böyle biraz uzattık. Biz bundan böyle ufak ufak bezeler alacağız. Bunu bıçakla da kesebilirsiniz.
Bunların her biri bir simit olacak birazdan.
Evet, daha büyük de yapabilirsiniz ama biz sokak.
Böyle sokak simidine nasıl benzeteceğiz?
Peki birazcık daha büyük alalım.
Sonra doyurucu olsun efendim.
Şöyle.
Kandil simidi ufacık ufacık ol. <laughs>
Doğru, doyurucu olsun.
Şimdi simitlerimizin şeklini oluşturduk. Bakın böyle güzel güzel simitlerimiz var. Ama daha bitmedi işimiz. Ne yapıyoruz?
Yaklaşık böyle bir 2 su bardağı kadar su koyduk.
Su koyuyoruz.
Şimdi simite o rengini veren pekmez.
Ve o tadını, o çıtırlığını, o gevrekliğini.
O tadını, o çıtırlığını. Pekmez çok önemli. Benim gördüğünüz gibi Ürgüp pekmezim. Evet, simitçiler bunları bir güzel elle açarlar böyle. Sonra gördüğünüz gibi pekmezli suyun içine batırdık. Ve ondan sonra böyle bir güzel susama da batırıyoruz.
Bakın efendim, simitleri dizmeye başladık. Kel simit, normal simit, kandil simidine yani nasıl isterseniz yapabiliriz. Ben aslında bu yeni nesil simitler var ya, böyle uzun sandviç ekmek.
Uzun sandviç, o da güzel.
<laughs> O da güzel. İçine çünkü çok şey sığıyor.
Çok doğru. Ama yine de hani geleneksel simidi de çok severler.
<laughs> Şimdi fırına mı gönderiyoruz yani?
Ama koymadan önce biraz mayalandırmamız lazım.
Ha, biraz mayalandıracağız.
Böyle bir yarım saat kadar bir kabarsınlar.
Fırına doğru yürüyoruz.
Fırına doğru yürüyorum.
Ama fırın çok özel ve çok güzel bir fırın ya.
Evet. Evet. Burası taş fırın.
Minnak taş fırın.
<laughs> Bak ne güzel.
<laughs> Şöyle içeriye doğru gönderiyoruz.
Şöyle içeriye doğru.
Ne kadar bekleyeceğiz içeride?
Yaklaşık bir 10 dakika filan.
Evet efendim, simidimiz fırında çıtır çıtır kızardı. Vallahi nar gibi oldu. Müthiş gözüküyor. Sarp Hanım.
Ay pekmez kokusu da çok güzel.
Güzel, muhteşem kokuyor hakikaten. Bir tadına bakalım mı?
Bakar mısın? Hadi gel bakalım. Şöyle.
Hmm. Of. Hmm. Süper olmuş efendim. Evde simit kesinlikle tercihimdir artık. Ben de yapmaya çalışacağım. Size de tavsiye ediyoruz değil mi?
Tabii. Yapabilirler. Çok kolay gördüğünüz gibi.
Kesinlikle. Çok kolay. 20 dakikada 25 dakikada hazırlık.
Doğru.
Bizlere de sizlere de afiyet olsun efendim.
Afiyet olsun. Meyve.